Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda göstermiştim. Bordex, çatıya Bordex uygulaması yaptık. Üzerinde gezmeyeceğimiz için, küçük bir yer olduğu için üzerini sıvadık. Bordex'in üzerini sıvadık ve daha sonra da boyadık. Şimdi e, çatıda Bordex, eğer siz dolaşmayacaksanız, gezmeyecekseniz, küçük bir parçaysa, küçük bir yerse olabilir. Yine de bunun üzerinde gezebilirsiniz. Altında profil var. E, tam ortada bir profil, yanlarda profil var. Gezecekseniz yine üzerine bir tahta koyup o tahtaya bassanız daha iyi olur sağlık açısından, aşağı düşmemeniz açısından. Biz burayı sıvadık. E, Bordex sıvasıyla. Daha sonra üzerine boya yaptık. Bu şekilde çatımızı yaptık. Şimdi e, benim size göstermek istediğim, diyelim yetişemediğiniz yerler var. E, ulaşamadığınız köşeler var. Bu şekilde. Kesme fırçaları vardır orada. E, satılır, alabilirsiniz. Ya da ben bu şekilde yaptım. Şimdi sizin yapmak istediğiniz yöne göre, eğer tavanda bir yer yapıyorsanız bu fırçayı ters döndüründe bu şekilde lastikle bağlayın veya herhangi bir iple bağlayın. Ben bu şekilde kullanacağım için, köşelere böyle kullanacağım için şimdilik bu şekilde bağladım. Kesme fırçası yaptım yani. Uzun. Çünkü burayı boyadım. Şimdi kenarlarının çatlakları boyayacağım. Ee, ruloyu kenarlara sürtmedim çünkü duvarı duvarı boya yaparız diye. Şimdi fırçayla yapacağım. Ulaşamadığım yerlere de yine bu e, fırçamla, kendim yaptığım fırçayla. Siz kesme fırça da alabilirsiniz. Kesme fırçası biliyorsunuz ayarlanıyor. İstediğiniz açıda ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben bunu kendim şimdilik bana lazım olacak şekilde yaptım. Köşeleri, kenarları bu şekilde böyle boyayacağım. Duvara zarar vermeden. Çünkü ruloyu çok yaklaştıramıyorum kenarlara. Rulo kenarlarda iz yapar. Bu şekilde kendiniz evde bir sopanın ucuna bu şekilde sopanın ucuna <clears throat> yapabilirsiniz. Fırçayı ben lastikle bantladım. Lastikle yaptım. Siz de herhangi bir şeyle sopanın ucuna bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bordex'in kenarları mutlaka çatlama yapacaktır. Buraları bol boya sürmeniz gerekiyor. Baktınız hala çatlama yapıyor. Buralara, şu köşelere, tam kenarlara bakın. Şu köşeye, kenara iyi göstereyim size ben.
Bakın şu köşeyi görüyorsunuz, çatlağı. Bu çatlağı silikon yaparsınız. Eğer boya kapatmazsa, oradan su sızarsa Dyson silikon esnektir. Buraya silikon yaparsanız çatı kaçırmayacaktır. Teşekkürler, iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere.